Elhamdülillah büyük bir nimetin içindeyiz. Elhamdülillah Müslüman olarak dünyaya geldik. Hadi sıfatının tecellisi. Fakat Müslüman olarak ölmemizi Cenab-ı Hak arzu ediyor. Ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Diğer bir ayette eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'ın dinini yaşarsanız, yaşatırsanız Allah da size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruyor. Demek ki daima ayak kayabilir. Efendim buyuruyor, sabah mümin, akşam kâfir, akşam mümin, sabah kâfir. Hafazan Allah. Velhasıl bize en büyük nimetleri sayarsak Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Hakk'ın kelamdaki mucize ebedi mucize kıyamete kadar. Bütün ins ve cin toplansın bir benzerini meydana getirsin, yok bir cevap yok. Tek ayete kadar bir cevap yok. İçinde bulunmuş şu kainat da bir dershane, her şey bir laboratuvar malzemesi. Mikrodan makroya kadar her şey ilahi azamet, ilahi kudret akışları, ilahi nakışlar tecellisi. İman anahtarı tefekkür. Velhasıl Cenab-ı Hak öyle bir dershane bizi yarattı ki imtihanda insanoğlunun Cenab-ı Hakk'a tefekkür edecek, azametiye tefekkür edecek, zerreden küre her şey fazlasıyla mevcut. İnsanın bir endam aynası. Yani insan neye muhtaçsa tefekkür olarak Cenab-ı Hakk'a yaklaşabilin Cenab-ı Hak fark etmiş. Yani fiilde bir mucize şu kainat. Üçüncüsü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ne eşi ne benzeri yok. Alemlere rahmet ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Namaz kılarken birisine selam versek namazımız bozulur. Cenab-ı Hak bize tehiyyatla Efendimiz'e selam verdirtiyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Ne kadar Efendimiz'e olan Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti. Onun mescidinde kılınan namaza diğer mescitlere göre 1000 misli faziletli kıldı. Onun hane-i saadet minberi arasında cennet bahçelerinden bir bahçe eyledi. Onun nazar ettiği, onun üzerine Uhud Dağı'nı cennet dağlarından bir dağ eyledi. Ümmetinin merkez ümmet, en hayırlı ümmet, diğer ümmetlere de şahit temsilci olarak gönderdi hepimize. Yine Efendimiz her insanın arkasında bir şeytan var. Kiramen var, kâtibin var, bir de şeytan var. Daim vesvese verir ve fitneye yönlendirir. Cenab-ı Hak Efendimizin şeytanını da hidayete vesile eyledi. Müslüman oldu. Cenab-ı Hak onu bundan çok çok fazlasına ihsan etti. Yine Efendimiz buyuruyor, benim bildiğimi bilseydiniz, yemezdiniz, içmezdiniz, sahralara düşerdiniz. O ne kadar geniş bir ilim verdi.
Demek ki bizim de Efendimiz'e yakınlığımız bizim itibarımızı gösterir. Biz ne kadar yakınız? İbadetimiz, taatimiz, muamelatımız ne kadar benziyor? Bir misal, Halid bin Velid radıyallahu anh bir seriye esnasında Müslüman bir aşireti yanından geçiyordu. Aşiret reisi ona dedi ki, sen dedi bize Resulullah'ı bir anlatır mısın dedi. Halid bin Velid dedi ki, ben dedi o güzellikleri anlatmaya gücüm yetmez dedi. Hem diyor tafsilatıyla anlatmam insan bu hiç hiç mümkün değil dedi. Reis dedi ki, ya bildiğin kadarıyla anlat dedi. Bana dedi ne biliyorsan ya gördüğün kendi kapasitene göre bana bir anlat dedi. O da dedi ki o zaman Halid bin Velid, gönderilen gönderenin kadrince olur. Yani gönderen âlemlerin Rabbi olan Allah Celle olduğuna göre sen gönderilenin var git şanını düşün dedi. Hesap et dedi. Ümmeti Muhammed'in kemali sünnet-i Muhammed'e ram olabilmekle mümkündür. Bunun da en farik vasıflarından biri seherlerdir kardeş. Seherlerde uyanmak. İçimizde daima bir gafletten kurtulamıyoruz. Gaflet büyük bir ziyanlık. Fakat Cenab-ı Hak telafi olarak bizi seherlerde davet ediyor. Yani o imsak vaktinden evvelki vakitte davet ediyor. Vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. Saciden kaimen buyuruyor. Secde ve kıyam halinde olurlar buyuruyor. İbadur Rahman, Allah'ın rahmetini tecelli ettiği kullar da sücceden ve kıyama buyuruyor. Secde ve kıyam halinde olurlar buyuruyor. Çok muhtelif ayetler var bu gece için. İki ayet okuyayım ben. İnsan suresinde gecenin bir kısmını ona secde et. Gecenin uzun bir bölümünü ona tesbih et. Şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir günü ihmal ediyorlar. Çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir günü yani ahireti ihmal ediyorlar. Yine Şuara suresinde Cenab-ı Hak o Allah ki Celle Celaluhu gece namaza kalktığın zaman seni görüyor. Her zaman görüyor ama demek ki burada bir Cenab-ı Hak gece namazına yoğunlaşmamızı istiyor. İbrahim Ethem Hazretleri'ne birisi görüyor, ben diyor gece ibadetlerine kalkamıyorum diyor. Bana bir çare öğretir misin diyor. O diyor ki, gündüzleri Allah'a isyan etme ki, gündüz gözlerini, kulaklarını vesaire bütün şeyde yanlış yerlerde temayül ettirme ki, bir isyan halinde olmasın ki, seni o huzurunda durdursun.
Geceleri onun huzurunda bulunmak yüce bir şereftir buyuruyor. Nitekim bir hadis-i şerifte buyuruluyor, müminin şerefi geceleri kaim olmasındadır. Demek ki gündüzlere aklımızı, kalbimizi, gözümüzü, kulağımızı, elimizi, dilimizi velhâsıl bütün uzuvlarımızı haramlardan ve yanlış hallerden koruyacağız ki geceleri Cenab-ı Hak bizi huzurunda bulundursun o seherlerde. Demek ki başımızı yastığa koymadan evvel kalbimizi seherlere hazırlamamız zaruri. Tabii yanlış yerlere seyredersek, yanlış yere bakarsak, yanlış yere düşünürsek kalp o zaman buğulanmaya başlıyor. Yine Efendimiz buyuruyor, gece kalkma Allah'a yaklaşmaya bir vesiledir buyuruluyor. Buna benzer çok şeyler var. Ehlullah'tan tavsiyeler var. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nde bir geceyi özlemesi var mısralarında. Şöyle özlüyor: Ey dost, gönlünü aşkı ilahiyle doldur. Mestaneye ekmek sözü etmekten uzak dur. Sun Kevser'i kansın suyu hep teşne gönüller, deryada yüzen canlı sudan başka ne ister? Doldur o aşkı ilahiyle yine doldur yine bir sun. Dursun gece ey dost, onu durdur ne olursun. Vur uykumu zincirleri vur geçmesin anlar, varmaz gecenin farkına varmaz uyuyanlar. Bişri Hafi Hazretleri'ne diyorlar ki, geceleri hep ayaktasın, ibadet taattesin diyorlar. Biraz geceleri istirahat etsen olmaz mı diyor. O da diyor ki şöyle hikmetli cevap veriyor. Allah Teala Resulullah Efendimiz geçmiş gelecek bütün günah bağışladı. Halde o geceleri ayakları şişinceye kadar, secdeyi ıslatıncaya kadar Allah'a kulluk ve taat halindeydi. Benim ise durumum meçhul. Benim böyle bir teminat yok. Sünnet-i seniyeler çok mühim. Bu sünnet-i seniyenin başında da gelen teheccüd olmuş oluyor. Muamelatta merhamet oluyor. Abdullah bin Deylemi Hazretleri var, rahmetullahi aleyh. O buyuruyor, sünnete tam bir itaat ve teslim bağlı emri şöyle ifade ediyor. Dinin zayıflayıp gücünün kaybolmasının başlıca sebebi sünnetin terk edilmesiyle olmuştur. Nasıl halatın lif lif çözülüp nihayetinde kopması gibi dinde de sünnetlerin bir bir terk edilmesi dini zayıflatır ve din bir şekil halinde kalır. Velhasıl sünneti yaşamak, yaşatmak için aşk ile yaşanan bir iman lazım. İlk ayette okunan bu Mekkelilerin, Medinelilerin imanı gibi. Fedakârane, bir taviz vermeden.
İkinci, kalp ve beden ahengi içinde ifa edilen ibadetler. Öyle sırf geometrik bir ibadet olmayacak. Bir duygu, bir derinlik getirecek. Hayranlık tevzi eden güzel ahlak olacak. Muaşeret olacak, hak hukuk olacak. Bu şekilde mümin hayırlı bir ümmet olacak. Efendimiz rahmeten lil âlemin bir rahmet peygamberi, bir mümin de gönlünden rahmet taşıracak. Yüreğinde rahmet sergileyecek. Cenab-ı Hak men yudir rasûle fakat etallah buyuruyor. Allah Resulüne itaat, Allah'a itaat olur buyuruyor. Yani aynı misli olur buyuruluyor. Yine Cenab-ı Hak illellezîne yubayuneke innemâ yubayunallah, muhakkak sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedir. İki mühim biat çok mühim. Birincisi bu Hudeybiye'de ağaç altında biat-ı Rıdvan var. Burada sahabe geldi, efendim biraz mahzun oldu. Hadise uzun. Sahabe geldi, ya Resulallah dedi, sen emret dedi. Sen emret dedi. Senin gönlünde ne varsa da biz onu biat ediyoruz dedi. Kendin at da atalım. Denizde girelim, şöyle yap, böyle yapalım. Senin gönlünde ne varsa biz onu biat ediyoruz dedi. Cenab-ı Hak orada muhakkak ki sana biat edenler Allah'a biat etmektedir buyuruyor. Bizim de biatımız olmalı Efendimiz'e. Efendimiz bize nasıl bir mümin olmamızı, nasıl ona bir ümmet olmamızı arzu etti. O şekilde bir ümmet olabilirsek o zaman biz de Allah Resulüne biat etmiş oluruz. Bir biat da Akabe biatlarında oldu. Medineliler geldiler, Mekke'de Efendimiz'e biat ettiler. Allah'a biat ettiler Celle Celaluhu. Resulullah Efendimiz'e biat ettiler. Abdullah bin Ravaha sordu, ya Resulallah biz Allah'a biat ettik. Sana biat, bunun mukabili ne var dedi. Resulullah Efendimiz cennet var buyurdu. Abdullah bin Ravaha dedi, ya Resulallah ne güzel alışveriş yaptık seninle dedi. Biz bu alışverişten asla ve kat'a dönmeyiz dediler. Bunun üzerine Tövbe Suresinin 111. ayetinde Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendilerine verecek cennet karşısında satın almıştır. Büyük bir pazar bu dünya. Çünkü onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler, ölürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da Allah üzerine bir hak, bir vaattir. Allah'tan daha çok sözünde yerine getiren kim vardır? O halde Allah'la yapmış o alışverişten sevinin. İşte bu gerçekten büyük bir kazançtır.